Telefonuna bir gün resmi bir çağrı geliyor.
Merhaba, bankanızdan arıyoruz. Hesabınızla ilgili acil bir işlem var. Doğrulama için şu kodu söyler misiniz?
Ses resmi, cümleler profesyonel. Hatta bu kişi kesin kravatla konuşuyor diye düşünüyorsun. Ama aslında seni kandırmaya çalışan bir dolandırıcı. İşte bu deepfake dolandırıcılığıdır. Deepfake, deep learning artı fake. Yani yapay zeka birinin yüzünü, sesini, hareketlerini kopyalayabiliyor ve gerçekmiş gibi gösteriyor. Yani teknoloji artık öyle bir noktada ki bu gerçek olamaz dediğin şeyler gayet de gerçekmiş gibi görünebiliyor. Eskiden dolandırıcılar SMS atardı.
Ödül kazandınız, tıklayın.
Şimdi aynı işi banka yetkilisi kılığında yapıyorlar. Ses, video, hatta sahte arama ekranı bile gerçekçi. Eskiden sahte e-postalar gelirdi. Şimdi Zoom toplantısında sahte müdür olarak katılabiliyorlar. Teknoloji gelişti, dolandırıcılık update aldı. Günümüzde gerçekten inandırıcı gelen modern deepfake senaryoları şöyle olabilir. Arayan kişi bankanın çağrı merkeziymiş gibi konuşuyor. Resmi ton, bekleme müziği varyasyonu, hatta müşteri temsilcisi gibi cümleler. Ama amaç aynı. Panik yaratıp senden kod, şifre, kısa onay almak. Gerçek müşteri temsilcisi asla tam şifreni veya kartının tüm bilgilerini istemez. Veya takip ettiğin influencer sanki ağzından bu coin'e yatırım yap diyormuş gibi bir video atıyor. İnsan tanıdık yüzü görünce güvenir, yatırım yapar. Ama burada influencer'ın resmi hesabında paylaşım var mı, açıklamalarda link güvenilir mi diye bir kontrol etmen lazım. İşe alım süreçlerinde ise sahte insan kaynakları müdürü görüntülü arama yapıyor ve kimlik bilgilerini istiyor. İş arama telaşıyla insanlar kişisel belgelerini veriyor. Gerçek işe alım süreçleri şirket domaininden yürür. Gmail veya Hotmail'den gelen resmi tekliflere dikkat et. Kimlik doğrulama kısmında bazı platformlar yüz doğrulamasıyla onay veriyor. Deepfake videoları zayıf canlılık testlerini atlatabiliyor. Bu yüzden rastgele kelime söyleme. Baş hareketi gibi canlılık kontrolleri önemli. Peki bunları nasıl fark edersin? Çağrı gelince gelen numarayı geri arama tuzağına düşme. Kurumun web sitesindeki numarayı kullanarak geri ara. Hemen yap diyorlarsa tamam, kontrol edip geri döneceğim de. Acele karar aldırmak dolandırıcının işine gelir. Para, hesap değişikliği, IBAN taleplerinde yazılı, imzalı veya kurumsal e-posta üzerinden onay talep et. Şüphelendiğiniz kurumlar için şimdi sağa bak, sonra 3'e kadar say gibi rastgele canlılık testleri talep edin. Basit ama etkili olacaktır. Ve tabii ki sadece şifreye güvenme. İki faktörlü doğrulama veya hardware token tercih et. Bazı küçük ama işe yarar sinyaller de var. Deepfake'lerde dudak senkronu bazen tam uymayabilir. Nefes sesi eksik olabilir. Göz kırpma ritmi garip olabilir. Ama uyarı, modeller hızla iyileşiyor. Bu belirtiler her zaman olmayabilir. En iyi savunma yine zaman kazanmak ve doğrulamaktır. Şimdi birkaç pratik soru örneği. Bunları sorarsan dolandırıcıyı açığa çıkarırsın. Bunu yazılı olarak atar mısın? Veya bu talimatı onaylayacak başka bir yetkili var mı? Bana e-posta adresini ver, ben direkt yazacağım. Teknoloji hızlı ama sen daha hızlı ol. Bilgiyi paylaş, çevreni uyar. Ve tabii ki kanalıma abone ol. Yoksa seni Elon Musk olarak arayıp bir Tesla hediye etmek zorunda kalabilirim. Görüşürüz.